Yolculuk aracı olarak kullandıkları develer var. Hanımını deveye bindireceği zaman Aleyhisselatü Vesselam mübarek dizini bir basamak olarak kullandırtır ve hanımını nazik bir şekilde tutarak deveye bindirir. Bu zikrettiğim ifadeler hadistir.
Hı hı.
Buhari'de geçmektedir. Kaynak olarak da belirtmek istiyorum. Çok ince ve nezaketli bir davranışı görüyoruz. Burada çok basit gibi gözükebilir yine bizim dünyamızda ama
Hı hı. Ama sahabenin çok dikkatini çekiyor değil mi?
çekmiştir ve bunu kendi hayatlarında da belki örnek olarak alıp uygulamaya koymuşlardır.
Hı hı.
Hanımına vermiş olduğu değeri en zirve noktada hissettirmiştir. Burası gerçekten önemli. Şimdi diyeceksiniz ki o gün develer vardı, şimdi develer yok. Peki biz bu meseleyi nasıl güncelleyebiliriz?
Evet.
Değer verilme noktasında. Tamam, develerimiz yok ama bugün bineceğimiz çok lüks araçlarımız var.
Evet.
Yani o günün devesini bugünün otomobilleriyle takas yapabiliriz, değil mi? Yani buradan ben sormak istiyorum, acaba beyler eşlerinizi araca bindirirken kaç kere o kapıyı açarak hanımınıza buyur ifadesini kullanarak eşinize değer verdiğinizi hissettirdiniz? Şimdi buna güncel hayatın içerisinden birkaç tane örnek vermek istiyorum. Yine bizlere intikal eden, gerçekten duyduğumda çok üzüldüğüm birkaç vaka var. İsim zikretmeyeceğim.
Hı hı.
Hanımlardan bir tanesi şöyle anlatıyor. Diyor ki bir gün bir yere gitmek istiyordum. Eşim de evdeydi. Gideceğim yere beni bırakır mısınız diye diyor sorduğumda bırakırım hanım diye cevap verdi diyor. Daha sonra diyor araca bindik, gidiyoruz. Gideceğim noktaya varıncaya kadar arabada diyor çok ağır cümlelerle hitaplarda bulunuldu.
Hı hı.
Çok üzüldüm. Gittiğim yere gittim ama orada artık diyor vardığım noktada bütün enerjim bitmişti. Ben de belki dedim hani çok sinirlendi, hani daha sonra sakinler falan diye düşünüyordum. Sonra şu cümleyi sarf etti. Bir daha eşimin aracına binmeyi düşünmüyorum. Çok enteresan. Aradan geçen zaman içerisinde o hanımla daha sonra tekrar karşılaştığımda baktım kendisine bir araba tahsis etmiş, almış. Hakikaten eşimin arabasına bir daha diyor binmedim. Yani bu noktaya gelmek nasıl bir şey, bir soru işareti oraya koymak istiyorum. Yine bir başka noktada şöyle bir örnek vereceğim. Yine bir hanım eşinden rica ediyor. Karşıda Üsküdar taraflarında oturuyor bu hanım. Bu tarafa yine bir şeyden dolayı geçiş yapacak.
Hı hı.
Bizim yanımıza gelmek üzere.
Yolda eşiyle tartışıyorlar. Arabanın içerisinde çok büyük bir tartışma yaşanıyor.
Hı hı.
Şimdi buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bey o kadar sinirleniyor ki aracı otobanın ortasında, yani emniyet şeridine çekiyor, hanımını orada indiriyor. Araçtan aşağıya indiriyor. Ve sonra hiç arkasına bakmadan yoluna devam ediyor. Yani bunlar gerçekten insan duyduğu zaman nasıl bir şey diyorsun? Yani nasıl bir kızgınlık, nasıl bir öfke hali ki otobanda eşinizi kaderine terk edecek kadar geriye bakmadan gitmenize sebebiyet verecek bir durum.
Evet. Hı hı. Evet, sünnet-i seniye modeli nerede?
Nasıl bir şey?
Bugün konuştuğumuz örnekler nerede, değil mi?
Evet.